Doğu Türkistan perişan halde, mahvediyorlar.
İnşallah.
Bak o çocuğu gördünüz geçen günler, nasıl dövüyorlar.
Evet. Evet, evet hocam. İnşallah.
Değil mi? Çocuk yalvarıyor, çocuğun el kadar küçücük böyle körpe patisine o köpek Çinli eşek gibi basıyor. Çocuk uyuştu eli böyle artık şeyden, elini sallıyor sürekli acı geçsin diye. Ya parmaklarını kırdı Allah alem çocuğun. Çocuk böyle eli kaldı böyle. Adamlar da seyrediyorlar. Burada bir kısım tipler geğirerek yemeklerini yiyip televizyonu seyrediyorlar.
İnşallah.
Vay vay vay, vah vah vah, başka bir şey dedikleri yok. Halbuki vah vah diyeceğine sadece Ya Rabbi bize Türk İslam Birliği'ni nasip et, İttihat İslam nasip et, Mehdi'yi zuhur ettir, Hazreti Mesih'i zuhur ettir deseler Allah dualarına icabet eder.
İnşallah.
Israrla enaniyet ve gururdan bir kısım şahıslar diretiyorlar. O zaman da bela devam ediyor.